Lütfen onu o şekilde kabul ettim deyin. Evet arkadaşlar, Kova burcuna geldik. Kova burcu Satürn, Jüpiter sizlere biliyorsunuz sizin evinizde kovalar. Satürn sizin evinizde, Jüpiter sizin evinizde. Satürn size her konuda sınava tabi tutarken kariyerde, evlilikte, iş anlaşması her konuda sizi sınava tabi tutarken Jüpiter fırsatlar verecek size. Jüpiter'in çok güzel fırsatlarını yakalayacaksınız. Sizi zorlandığınız yerde bu değişiklik olabilir. Bir estetik yaptırabilirsiniz. Kimileri anlaşma yapacak, imzalar atacak. Kimileri çocuk sahibi olabilir. Kova burçları yepyeni bir iş, belki yurt dışı bağlantıları, belki yepyeni bir çevre, yeni insanlar, yeni insanlar ve statü değişikliği olabilir kova burçlarında. Evet, Jüpiter'in şansı sizin evinizde olduğu için size muhteşem. Aslında iki bin yirmi bir yılı siz kova burçlarının yılı, çok değişeceksiniz. Aşk konusunda kırıldınız mı, kırıldınız mı, kırdınız mı? Karşı taraf küstü veya siz küstünüz, oynamıyorsunuz. Öyle bir kart ama bir şeyler bitebilir. Evet, sonlanabilir ama yepyeni bir başlangıç olabilir. Yepyeni bir teklif, yepyeni bir güzellik size gelebilir. Evet, kova burçları çok güçlüsünüz. iki bin yirmi bir yılı sizin yılınız. Bakın burada aslan, güç, kuvvet sizin. Burada her türlü gücü ele almayı, düşmanı dize almayı anlatan bir kart. Yani artık ben güçlüyüm, komuta bende, her şey bende. Evet, yıkım kulesi bir şeyleri yıkıyor, bitiriyor, yepyeni bir şeylere başlıyorsunuz. Temeli çürük bir şeyleri sağlamlaştırabilirsiniz. Hemen şuradan bakıyorum, son kartınız kovalar. Muhteşem bir mutluluk var. Hane içinde bir kutlama var. Bu bir miras olabilir, evlilik olabilir, çocuk haberi olabilir, yurt dışı bağlantılar olabilir. Her konuda çok güzel olacağınızı söyleyebilirim. Evet, çok güzel fırsatları kesinlikle yakalayacaksınız kova burçları ve balıklar. Bazı balıklar kontrol dışı olaylarla karşılaşabilirler. Burada biraz sizin gizli düşmanlarınız olabilir. Lütfen dikkat edin. İstemediğiniz söz, laf, dedikodu duyabilirsiniz. Bazı insanları hayatınızdan çıkarabilirsiniz balık burçları. Burada bazı insanların yüzünü görecek, hayatınızdan çıkaracaksınız. Satürn burada sizi zorlayacak, sınavlara tabi tutacak. Hayatınızdan çıkması, gitmesi gereken enerjiler maalesef ki gidecek. Belki bir boşanma olabilir, ayrılık olabilir. Kariyer, iş konusunda bir değişim, bir dönüşüm olabilir. Ama burada içsel biraz kendinizi çekebilirsiniz. Böyle meditasyon, dua yapabilirsiniz. Bazı konu, konularda endişeli olabilir, biraz korkulara kapılabilirsiniz. Meditasyon, dua bol bol yapmanız gereken bir zaman dilimi ve öte yandan da biraz hayal kırıklığı, aldanmalar olabilir, yanılmalar olabilir ama bunları atlatacaksınız. Çünkü Yani bu kadar zorluğun içinde Jüpiter orada el atıyor. Balıklara diyor ki artık diyor balıklar üzüldü, sıkıldı, artık balıklara fırsatlar verim diyor. Aşk fırsatları sunabilir, güzellikler verebilir. Yepyeni ben olabilirsiniz. Bakın balıklar yepyeni kendilerini, yepyeni bir ben olacaklar. Yepyeni bir ben olarak ortaya çıkabilirsiniz. Belki yeni anlaşmalar, yeni imzalar, yeni teklifler, yeni evlilik. Belki çoluk çocuk evlendiriyorsunuz, belki torun, torba seviyorsunuz, belki çocuk sahibi oluyorsunuz. Belki e, tekrar diyorum evlilik bitebilir, yepyeni bir evlilik yapabilirsiniz. Bazı balıklar eğitim alabilir. Jüpiter size yepyeni fırsatlar verecek, güzellikler verecek ve teklif alıyorsunuz. Çok güzel balık burçları. Bir teklif al. Belki bir aşk, evlilik, bir çocuk, bir kariyer, bir teklifi alıyorsunuz. Ay çok güzel, muhteşem. Kesinlikle güneş kartı. Balıklar artık parlayacaklar. Güneşleri doğuyor. At murat muradına eriyor. Kimi balıklar dedim ya çocuk sahibi olabilir. Bir evlilik, bir güzellik olabilir. Bakın burada iki anahtar çıktı. Bazı balık burçlarının mahkeme işi olabilir. Kazanabilirsiniz. Bu iki anahtar yepyeni iki kapının açıldığını, belki bir ev, belki bir araba almayı anlatan bir kart. Hani burada yepyeni bir aşk, yepyeni bir güzelliği de anlatıyor. Hemen şuradan bir kart daha çekiyorum. Geçmişteki aldığınız bazı yaralar sizi içsel olarak düşündürebilir ama artık diyor ki at, unut onu, onu unut. Çünkü büyücü kartı ne diyor? Her şey geride kaldı. Sihirli değnek senin elinde, yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir güzellik sana sunacağım diyor. Burada gücü, kuvveti, güzelliği eline alacağını söyleyen bir kart var. Güç seninle, kuvvet seninle, güzellik seninle, aşk seninle balık burcu. Yeter ki kendi gücünün farkına var diyor. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılı diliyorum önce dünyamıza ve tüm burçlara, hepinize sağlık, huzur, mutluluk, aşk, güzellik, bereket getirsin. Hayatınızda ne olmasını istiyorsanız o güzellikleri sizlere gönderiyorum. Duru Goru beş Instagram hesabım, lütfen orada takipte kalın. Ve ayrıyeten arkadaşlar tarot indirimi isteyenler çok uygun fiyata yapıyorum. Ve tarot indirimimin yanında şifalanma kartı Sevil Sevil ev adresinize gönderiyorum hediye olarak. Kendinize sevgiyle kalın. İyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.